Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ben Deadpool, yanımda Kara Panter ve Örümcek Adam var. Buyurun.
Hoş geldik.
Hoş geldik.
Evet arkadaşlar, bugün parkur oynayacağız.
Hoş bulduk.
Evet, Roblox parkur oynayacağız bugün.
Bakalım. Bitirebilecek miyiz?
Ya da bölüm 2'ye mi kalacak?
Ölme.
Hadi bakalım, başlayalım.
Evet. Dün videoyu çekemedik, özür dileriz.
Aha.
Neyse, hadi başlayalım.
Ben Roblox oynamayı bilmiyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar.
Evet.
Seni bekliyoruz Deadpool.
Neredeyiz?
Aa, bak.
Arkadaşlar, Roblox'ta istediğiniz oyun varsa oynayabiliriz. Dediğiniz yoruma yazın.
Yo, siz bir şey yapın ya, beni beklemeyin isterseniz.
Seni beklemeden olmaz ki bu oyun.
Hadi gelin. Arkadaşlar, hemen abone olmayı ve like atmayı unutmayın videoya başlamadan. Dün biraz yoğunduk, kusura bakmayın, video çekemedik.
Evet.
Aa, bak görüyor musun?
Adamlar saat 3'te falan çekiyor.
De, tamam sen.
Ne oluyor oğlum? Oynamayı bilmiyorum ki.
Hadi de ol.
Siz bana bakmayın ya, siz yürüyün. Ben oynamayı bilmiyorum. Yavaş yavaş geleceğim işte.
Tamam.
Arkadaşlar, yarın ne oynayalım? Yorumlara yazın.
Ulan. Heh.
Aa,
Deadpool, bu arada şu kırmızılar adam öldürüyor ha. Dikkat et.
dur, ters gidecektim lan. Kolaydı bu. Bazen kolay, bazen zor.
Ee,
Aa, bak gördün mü? Aa, ters gittim lan.
Nereye gidiyorsun?
Ters gidiyorum.
Bu oyunu bitirdim.
Siyah beyaz, beyaz Beşiktaş gibi.
Arkadaşlar, videoyu izledikten sonra nasıl buldunuz yazın yorumlara.
Dikkat et burada.
Arkadaşlar, en sevdiğiniz Roblox oyun hangisi? Bir yazın bakayım.
Evet. Onu oynarız.
Yazın bakalım.
Yaptım. Ne yapıyorum?
Lan ne oluyor?
Örümcek adam.
Pardon.
Çok güzel gidiyorum.
2 numara ikinci
Arkadaşlar Roblox'ta Squid Game gelsin mi?
birinci çok çok.
Yorumlara yazın.
Oha, bizden öndeymiş.
Abo.
Yeni mi öğrendim?
Buradan ortayı seçeceğim.
Bu
Buradan da yeşili. Abo çok kötü gitti. Buradan bu.
Ben
kırmızıya gidiyor.
Buradan bu.
öldüm yine. Tamam.
Kırmızı mı? Tamamdır.
Ah. Deadpool kendi kendine mi zıplıyor?
Ya evet.
Bir şey ayarı aç. Bak orada sol üstte bir tane Roblox gibi bir tane göster var ya, orayı aç bir daha kapat. Onun bir şey olur, çok sıkıntı o. Bak orada bir tane sol üstte bir tane Roblox şey var ya.
Dur geçtim.
Ona tıklasa bak yorum var ya orada.
Heh. Tamam tamam. Geldim.
Kırmızılara dokunma.
Abo yanlışlıkla dokundum.
Tamam.
Ne oluyor lan? Kendi kendine ölüyor. Oğlum gölgem dokunursa gölgem ölüyor. Neden böyle la bu?
Bekle. Gel. Tamam. Tıkla burada. Tamam.
Tamamdır.
Heh.
Buraya tırmanalım. Kırmızı varmış görmedim ya. Oğlum ne kadar şey lan bu. Evet. Evet. Diyoruz.
Tamam. Bekle. Turunculara dokunma. Heh, o.
Kara panter yanlışlıkla dokundu.
Tamam.
La oğlum kendi kendine ölüyor bu ya. Sinirleniyorum.
Hadi ya. Gel geç buradan.
La sen beni mi bekliyorsun?
Bak buradan geç. Tam burası, bak benim durduğum yerden zıpla. Neyse oradan da geç.
Yo yo.
He?
Geç geç. Bekleme.
Bir daha. He tamam.
Geç geç.
Geç.
Oğlum düşüyoruz ya. Birazcık zor oyun arkadaşlar.
Kolay da yani.
Yani oynamayana zor.
Evet.
Kara Panter gelsene. Lan düşecektim ya. Düştüm zaten. Amerika. Kara Panter.
Bir adam bize yaklaştı ya. Onu geçmeliyiz. Ah, hayır ya. O Deadpool biraz, biraz zor olabilir burası.
Tamam.
Evet, tamam.
Tamam.
Maviye dokunma. Ha, ben de dokundum.
Abo dokunuyoruz ya yanlışlıkla işte.
Geç. Tamam geç.
Oh kurtuldum.
Tamam geç. Tamam.
Oğlum yan ters gidiyorum la.
Oy, kafayı bulmuş. Ah. Deadpool bizim gibi yap. Bak. Dur. Neyse. Tıkla.
Oğlum son kala ölünce de çok zoruma gidiyor ya.
Deadpool bak böyle içim bir.
Tamam siz gidin beni beklemeyin. Tamam.
Hadi tamam. Sen nerede doğdun?
O siz de yakınlaştınız mı karaktere? Neden böyle oldu?
Bir dakika ben geliyorum ya. Beni en başa gönderdi ya. Of.
Nasıl? Neden böyle oluyor lan bu?
Ahmet ölürsen o hani bizim hani yaptığımız oraya dönersin geri vallahi.
Oh. Ters gidiyorsun. Oğlum sizin de karaktere yakın oldu mu? Arkadaşlar benim bakın ne oldu karaktere. Hiçbir şey göremiyorum ki karakterin kafasından.
Ne oldu ki?
Böyle çok yakınlaştı karaktere, kafasını sadece görüyorum.
Ha, onu biraz nasıl desem? Oğlum bu nasıl deniyor la?
Görmüyorum hiçbir şey ya.
Anlatamıyorum. Deadpool kaç dakika oldu oynadık yani.
13.
Ha, 13. 13 dakikada iyi yerdeyse. Lan ölmedim lan, kırmızılara dokundum ölmedim.
Bağlı biraz oyun ya.
Aa öldüm.
Oğlum bu karakter çok kötü ya, sorunu. Hiçbir şey göremiyorum. Sizde oldu mu bu? Kara Panter konuşsana.
Arkadaşlar hiç konuşmadı.
Evet. Konuşmayı sevmiyor.
<laughs>
Ya like nereden atılıyor? Tamam.
Kara Panter neredesin?
Tamam.
Oğlum bizden başka adamlar da var la.
Muhsin. Tamam.
Evet. Arkadaşlar gel ve gene Kara Panter'de bir şey oldu. Ha, Kara Panter'in sesi gelmiyor mu?
Ha, sebep ne peki ya?
Kara Panter Discord'dan bir daha çık, bir daha gel, bir gelin bak.
Arkadaşlar 1000 takipçiye ulaştığımızda yorumlardan güzel yorumları beğenip 3 kişiyle falan video çekebiliriz.
Evet arkadaşlar. Ya da 100 yapalım ya.
Yani
1000 biraz zor olur.
tamam 100 olsun. Güzel yorum yapana 3 kişiyi seçeceğiz. Onunla oynayacağız.
Heh, geliyor.
Kara Panter.
Oh be, yarım saat konuşuyorum, sesim gelmiyor mu ya?
Gelmiyordu valla.
Of yeter ya.
Hala
Burada ölüp duruyorum ya. Gıcık oldum.
Ben geçtim sizi galiba.
Evet, öndesin bayağı. Biz oyunu bitirmeye çok yakınlaştık bu arada ya.
Çalışıyorum.
Kaç dakikada bitiririz acaba?
Valla 16 dakika oldu.
Ha, 16 4 dakikada bir bakalım nereye geldik.
Ben karakterin koca kafasından bir şey görmüyorum ki.
Of yeter ya. Ölüp ölüp duruyorum ya. Ne oldu lan bana?
Abo.
Oğlum ne oluyor bana?
Benim karakter yürüyünce zaten dağılıyor ya. Kara Panter.
Siz neredesiniz ya?
Valla ben çok öndeyim.
Oraya nara geldin?
Ben çok öndeyim. Ama karakterin kafası büyüdü ya.
Aa, o iki parmağını da uzatabilirsin. Bir dene.
Ha, onu diyecektim.
Aa, gördüm gördüm.
Ben yapamıyorum işte nasıl. İki parmakla böyle geriye çek. Geriye nasıl desem.
Tamam anladım.
Yaptım mı? Tamam.
Evet. Hayır ya. Durduk yere düştüm.
Hayır. Of. Ya oğlum bana ne oluyor ya? Oynayamıyorum.
Aa oğlum son K ölünür mü ya? Ben sizi geçtim.
Arkadaşlar Roblox'ta daha çok video gelmesini istiyorsanız yoruma yazın.
Evet.
Evet. 100 takipçi olduğumsa 3 kişi güzel yorum yaparsa onları seçip onlarla oynayacağız.
Kara Panter ne dedik biliyor musun?
Evet.
100 takipçi olursak güzel yorumlardan 3 tane seçeceğiz.
Lan
Onlarla oynayacağız. Bir video çekeceğiz.
Tamam. Çok iyi.
oğlum beni beklesenize, ben bir ölüp duruyorum ya.
Gel tamam, burada bekliyorum.
Tamam siz gidin gidin geliyorum.
Bir de çekelim.
Tamam. Bitirmeye ne kadar? Aa, bitirmeye az kaldı lan. Bitiririz biz.
Ne alacağım?
Arkadaşlar videoyu bitirmeden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Tamam.
Instagram falan da koyarız aşağıya falan.
Ahmet gelsene.
Ya da şu an ekranda bir yerde çıktı.
Tamam.
Çok zor bu oyun ya. Arkadaşlar
Yok ya bence kolay.
Arkadaşlar benim isim çıktı.
Efendim?
Nereye?
Markete gidip geleceğim.
Tamam.
Aha ben bitirdim galiba.
Evet arkadaşlar gerek Kara Pantersiz oyunu bitiriyor.
Az kaldı.
Neden hep böyle oluyor ya?
Örümcek adam, ben bitirdim.
Hayır.
Şans mı kader mi?
Ben bitirdim arkadaşlar.
O bitmedi ki. Daha var.
Bitmedi mi?
Devam ediyor, oradan atlayacağım.
Buradan.
Devam ediyor. Atlayacaksın oradan.
Aa oğlum bitirdim sandım la.
Şu an
Bitirdim sandım.
çok var daha. 10 dakikada falan bitiririz.
O zaman ben sizi beklemeyeyim, ilerleyeyim.
Ben bitirdim sandım arkadaşlar, kusura.
Ben ilerleyeyim. Bir bakkala hızlıca geçip geleceğim markete.
Tamamdır.
Tamam.
Kötü oldu. Dakika 20.
Oo.
Bu editle yarısı gider.
Video çok uzun olmaz.
Bazı yerleri kısarız ya. Keseriz.
Sıkıntı olmaz ya.
Ya bunu bir 15 dakikaya falan inşallah kısaltırız.
Çok az kaldı bizim bitirmemize lan.
Ben hızlı ilerliyorum. Ben market gibi gidiyorum. Bırakıyorum. Ben burada bırakıyorum.
Evet.
Çok zor lan.
Hemen hızlıca gideceğim. Burada böyle duruyorum.
Koşa koşa git.
Sen öyle sadece aşağıda bizim market.
Oğlum siz çok ilerlemişsiniz lan.
Bakayım ne kadar kaldı. Öyle sonra orada.
Tatiller.
Oha bayağı az kalmış bu arada, yetişiriz. Video yetişirse inşallah.
Yetişir yetişir. Ha, bye.
6 dakikada yaparız bence ama.
Aa oğlum 6 dakika çok olur lan.
Arkadaşlar Minecraft 1. bölüm gelmek istiyorsa yazsın.
Yazın.
Başka oyunları Roblox'tan da oynamak istiyorsanız.
Roblox'tan oyunlar yazın ismini yorumlara, biz oradan hallederiz.
Evet. Korku oyunu yazsın oynarız. İstediğiniz yazsın oynarız.
Yani siz sadece like atın ve abone olun. Sonrasında ne isterseniz yaparız. Oğlum bazen ölüyorum bazen ölmüyorum.
Kusura bakmayın, ben ilerliyorum çünkü kayıt bende. Ben bitirirsem videoyu keserim belki.
Tamam.
Geldim.
Geldin mi?
Hoş geldin.
Oğlum hakiki kara panter gibi gitti geldi.
He, kusura bakmayın. Nefes hızlı gitme.
Tamam hadi gel oyna da. Hızlıca geçelim.
Bitti mi? Ne oldu? Siz neredesiniz?
Ben bitirmeye çalışıyorum.
Şu an biraz öndeyiz.
Ben ne yapayım parada?
Çok nefessizim ya.
<laughs> Hakiki kara panter ya.
Uy, evet.
Korktum da.
Oho, gene düştük biz ya. Kara panter gel yan yana.
Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Yarın güzel bir video gelecek belki.
Yarın çok güzel bir video gelecek. Bugün de bitirdik
Evet.
Emin olun.
videomuzu. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bak diyorum.
Roblox oynuyoruz. Başka oyun isterseniz yorumlara yazın. Bir de dediğim gibi.
Daha çok video gelmesini istiyorsanız.
Evet. Bir de dediğim gibi 100 takipçi olursak beğendiğimiz 3 tane yorumdan 3 kişiyle oynayacağız. Söz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.